Sudan'da yapılan açıklama dünya gündemine bomba gibi düştü. Devrik lider Ömer el Beşir'in tam dört milyar dolarlık servetine el konuldu.
Mister El Bashir.
Ülkeyi otuz yıl yönetti, darbeyle devrildi. Kasasından dört milyar dolar çıktı. Odaktaki isim Ömer el Beşir. Sudan'da devlet başkanlığı koltuğuna geçtiğinde takvimler bin dokuz yüz seksen dokuzu gösteriyordu. iki bin on sekizde ayaklanmalar başladı. Bir yılın ardından iktidarı son buldu. Beşir'e el çektirildi. İsmini gündeme taşıyan açıklamayı Yolsuzlukla Mücadele ve Rejimi Dağıtma Komitesi yaptı. Sözcü Salah Manaa konuştu. El Beşir ve ailesinin farklı şirket ve binalarda ele geçirilen mal varlığı üç buçuk ila dört milyar dolar arasında dedi. El Beşir, iki bin dokuzdaki Darfur İç Savaşı'nda insanlık suçu işlediği gerekçesiyle Uluslararası Ceza Divanı'nda yargılanacak.
Mister El Bashir.